Getirdikleri ürünlerle kendi tarımsal hasılalarını daha katma değerli bir hale getirecekler. Bu bizim açımızdan çok kıymetli. Böylelikle hem araştırma enstitümüzün birikiminden, buradaki hocalarımızın çalışmalarından ve sektöre bakışından faydalanmış olacaklar. Hem de burada getirdikleri ürünlere yönelik yeni fikirlerle, belki yeni üretim tesislerinin fikirleriyle buradan ayrılmış olacaklar. Ve bunun yanında tabii her zaman üzerinde durduğumuz bir konu, biz Yalova'mızı bir inovasyon şehri yapmak istiyoruz. Her alanda, tarımda, sanayide, turizmde bir inovasyon şehri, bir yenilikçi yaklaşım şehri haline getirmek istiyoruz. Ve bugün gerçekten gurur duyacağımız bir işbirliğiyle işte enstitümüz bunun fikrini ortaya koymuş. Yerel yönetim olarak özel idaremiz, valimizin liderliğinde bu projenin hayata geçmesi için gerekli fikri üretime sekreterlik yapmış ve Marka Kalkınma Ajansımız bir güdümlü projeyle bunu desteklemiş. Çok işbirlikli, çok fazla bakış açısının bir araya geldiği ve tarımın bir sanayi ürününe dönüştüğü güzel bir tesisin hep birlikte burada açılışını gerçekleştireceğiz.
Yalova'da hakikaten böyle bizleri hayrete düşürecek güzellikte yeni bir tesisi inşallah Sayın Bakanımızın katılımlarıyla açacağız. Sayın Bakanım, Yalova o kadar şanslı ki bütün kurum ve kuruluşları öyle bir ahenk içinde çalışıyor ki ben geldiğimden beri altı ayda inanılmaz güzel şeyler yapıldı. Özellikle burası Atatürk Araştırma Enstitüsü'ndeki arkadaşlarımız yenilikçi yaklaşımıyla birlikte inanılmaz güzel projeler yapıyor. Özel idaremiz yapılan projeleri destekliyor. Marka bu projeleri destekliyor ve bu noktaya geliyor. Dolayısıyla bu ahenk, üniversite, belediye hep beraber güzel projeler gerçekleştiriyoruz. Ben bütün ekibimize buradan çok teşekkür ediyorum. Burası sadece Aronya'nın e, bir meyve suyuna dönüştürüldüğü ya da üzümsü meyvelerin e, meyve suyuna dönüştürüldüğü bir yer değil aslında. Sayın Vekilimizin de bahsettiği gibi burası bir kuluçka merkezi, burası bir başlangıç. Dolayısıyla biz buradan yürüyerek inşallah bunu Yalova'nın bir marka projesi haline getireceğiz. Şu an belki otomasyona dönmemiş bir sistem sizi karşılayacak ama biz bunun da bir sonraki adımını markayla görüştük, planladık. İnşallah bunu tam otomatik bir tesis haline getirip burayı hem Aronya'nın hem yetiştirmiş olduğumuz ürünlerin, üzümsü bitkilerin sanayiye dönüştüğü, depolandığı, satışa sunulduğu bir pazar haline dönüştürmek istiyoruz. Sizi
Belediye Başkanımız, değerli enstitü yöneticilerimiz, sevgili Yalovalılar, kıymetli misafirler.
Yalova Meyve Suyu Üretim Tesisi açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Eşsiz doğası, bereketli toprakları ve güzel iklimiyle ülkemizin meyve üretiminde öncü şehirlerinden Yalova'mızın ilk coğrafi işaretli tarım ürünü Yalova Aronyası'nın üretim hacmini artıracak, aynı zamanda şehrimizin tarım potansiyelini açığa çıkaracak bu projenin Yalova'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine taşımak için Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlılığı ve güçlü liderliğiyle ülkemizi asra bedel, demokrasi ve kalkınma hamleleriyle buluşturduk. Yurdun dört bir yanını ulaştırmadan sağlığa, turizmden ticarete, teknolojiden savunma sanayine, güvenlikten tarıma kadar her alanda eserlerle, hizmetlerle adeta ilmek ilmek dokuduk. Sıfırdan inşa ettiğimiz araştırma, geliştirme ve inovasyon ekosistemimizle, altyapısı güçlü planlı sanayi alanlarımızla ve girişimcilik kültürü ve nitelikli insan kaynağıyla Türkiye'yi küresel bir üretim üssü haline getirdik. Türkiye'nin küresel rekabet gücünü artıracak, ekonomik ve teknolojik bağımsızlığımızı tahkim edecek hamleleri bir bir hayata geçirerek yerli ve özgün teknoloji geliştiren, teknolojiyi üreten bir Türkiye inşa ettik. Artık ürettiği askeri insansız hava araçlarıyla terörü vatan toprağından silen, altmış yıl öncesinin devrim otomobili hayalini devrim otomobili üreterek gerçeğe dönüştüren bir Türkiye var. Makus talihini yenmiş, yeniden yükselişi gerçekleştirmiş, kadim tarihinden aldığı ilhamla geleceğe umutla bakan güçlü ve büyük Türkiye. Türkiye Yüzyılı adını verdiğimiz Cumhuriyet'in ikinci asrı da inşallah ülkemizin muasır medeniyetler seviyesinin üzerine yükselişinin, milletimizin layık olduğu noktaya taşınmasının asrı olacak. Kıymetli Yalovalılar, tam bağımsız ve müreffeh Türkiye'yi inşa ederken yatırım teşvikleriyle, sanayi sektörümüze, KOBİ'lerimize sağladığımız imkanlarla ve bölgesel kalkınma projelerimizle son yirmi iki yılda Yalova'mızı da ihya ettik. Yalova'ya yaptığımız yatırımlarla, eser ve hizmetlerimizle şehrin çehresini değiştirdik. Düzenlediğimiz altı yüz yirmi sekiz teşvik belgesiyle şehrimizde yüz otuz üç milyar lira tutarındaki yatırımın ve kırk sekiz bin beş yüzden fazla nitelikli istihdamın önünü açtık. Yalova'mızın kalkınmasının başat aktörü olarak gördüğümüz KOBİ'lerimize can suyu olduk. yirmi iki yıl öncesinde Parmakla sayılabilecek kadar az sayıda KOBİ'miz Yalova'da KOSGEB desteklerinden faydalanmışken bu sayıyı dört yüz elli iki milyon liranın üzerinde destekle beş bin yüzün üzerine çıkardık. yirmi iki yıl önce Yalova'mızda organize sanayi bölgesi yoktu. Biz şehrimize dört O S B kazandırdık. Organize sanayi bölgelerimizde beş bine yakın yeni istihdam oluşturduk. Şehrimizi bilimde ve teknolojide daha ileriye taşımak için TÜBİTAK Akademi, Bilim İnsanı ve Özel Sektör Ar-Ge Destek Programları kapsamında yetmiş üç proje, yüz otuz üç bilim insanına üç yüz kırk iki milyon lira destek sağladık. Türkiye'nin teknoloji üssü olma yolundaki yürüyüşümüzde Yalovalı gençlerimizin de yer alması adına Yalova'da Deneyap Teknoloji Atölyesi kurduk. Yalova'mızın yerel tatlarını, lezzetlerini koruduk, dünyaya tanıttık. Yalova Aronyası, Çınarcık İşi ve Yalova Kivisini coğrafi işaretle tescilledik. Projeyle şehrimizin coğrafi işaretli ürünleri Yalova Aronyası ve Yalova Kivisi başta olmak üzere üretilen meyvelerin işlenmesi için bir meyve suyu üretim hattı ama aynı zamanda bir kuluçka merkezi kurduk. Yerel meyve üretiminin sürdürülebilirliğini destekleyecek, bölgesel kalkınmayı hızlandıracak bu tesisi meyve üreticilerimizin ve kooperatiflerimizin hizmetine sunduk. Aynı zamanda şehrimizin meyve üretiminde verimliliği, kaliteyi ve sürdürülebilirliğini artırmak için yirmi vatandaşımıza eğitim vererek eğitim faaliyetlerine başladık. Yalova'nın üretimde, istihdamda, büyüme yolculuğunda her daim yanında olmaya, yakınında olmaya devam edeceğiz. Şehrimizi yirmi iki yıldır olduğu gibi kalkındırmaya ve şehrimizin potansiyelini harekete geçirmeye hep birlikte devam edeceğiz. Yalova bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde en fazla yara alan illerimizden birisiydi. Allah aynı acıları bir daha yaşatmasın. Şehrimizin küllerinden yeniden doğuşuna, güçlenmesine ve yenilenmesine hükümet olarak muazzam katkı sunduk. Yalova son yirmi iki yılda hızla toparlanarak ülkemizin en cazip, en gözde şehirlerinden biri haline geldi. Afetlere dayanıklı, güvenli, güçlendirilmiş şehirler ancak gerçek belediyecilik anlayışıyla kurulur, imar edilir. Şimdiye kadar her yerde gerçek belediyecilik yaptık, gönül belediyeciliği yaptık. Bundan sonra da Türkiye'nin dört bir yanında bu anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Çünkü bizim ajandamızda farklı siyasi ikballer, farklı hedefler yok. Bizim ajandamızda sadece millete kesintisiz hizmet etmek, şehirlerimizi geleceğe taşımak ve büyük ve güçlü Türkiye hedefini gerçekleştirmek var.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, şöyle kurdelayı alalım. Hadi bakalım. Yalova'da üzümsü meyvelerle Kırkent El Ele projesinin ve üzümsü meyvelere yönelik meyve suyu üretim ve Ar-Ge tesisinin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yalova'mıza, ülkemize, milletimize inşallah hayırlı, bol, bereketli çalışmalar, kazançlar getirsin. Ya Allah, Bismillah.
Bakanım, biz Tarım Bakanlığı bünyesindeki enstitü olarak en çok patent üreten ve patentli sanayi yaptıran enstitüyüz. Bunlardan bir tanesi de doğal turşumuz zeytin. Sadece bir günde üretiyoruz ve sıfır tuzla üretiyoruz. Aynı zamanda atık salamura da üretmiyoruz. Bu bağlamda iki bin
Şey.